Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün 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 arkadaşlar sizlerle beraber Phantom Stinger'la Phantom e, Phantom'un Spectre'da da Stinger'ın e, neyse boş, siz onu boş ver. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz, buradan Yoru seçmeniz lazım. Çok aceleci başladım nedense. Yoru seçiyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Yoru'yu aldınız. Yoru çok önemli bu arada. Gerçekten yani. Burada bak, burada abi C atın. Lan.
Wow.
Hiç canımın gitmesi, gitmemesi gerekiyor ve yani refleksleri bu kadar iyi olamaz. Ya başka yok mu? Lan Spike almamışım. Spike almayan ben yani gerçekten. Oha ya, oha, on bir can ne? Hangi silah bu ya? Hangi silah olduğunu ben biliyorum ama siz bilmiyorum.
Ama sen zorluk zorda mı yapıyorsun?
Evet. Lan Eren zorluk zor. Yoksa o kadar hızlı bak. Şuna bak bak. Lan nereden sıkıyor? Abi işte.
Bir de yanında pusuyormuş.
Yani bak zor Eren, zorluk derecesi.
Tamam.
Ha biz niye zorda yapıyoruz? Neyse ilk bir zorda bir kere daha deneyelim. Bunu normalde de yapacağız arkadaşlar.
Oha oğlum ne kadar can götürüyor. Hayır o değil.
Ya bakar.
Eğimleri çok iyi.
Abi ayak sesini geçtim. Bakıyorlar bana. Ya yine hemen başla dedim. Ben abi ulti kullanmıyoruz. Şöyle ultiyle bakacağım. Oo. Arkadaşlar elindeki silahlara bak bak.
Pusuyordu pusuyordu.
doksan iki can ne? iki dak iki dakikada doksan iki can ne demek abi ya?
Gibi.
Al. Şimdi arkadaşlar bunu şuranın içine atıyorsunuz. Bu arada asla hile tarzı bir şey yok. Olmuyor. Sizde bir sıkıntı vardır.
Aynen.
Bunu kuruyorsunuz. Var şu bölgeleri kurmaya dikkat edin. Şimdi elinizde kör.
At.
Ya onu yapmayacağım ya. Yani hayır, tam yapacağım böyle. Kazandım yanlışlıkla. Hayır abi, yapması da zor değil. Ne vuruyorsun lan? seksen dokuz can ne? Ne vuruyorsun ya? Baba görüyorlar bak. Baksana ya.
<laughs>
Yani ben lan tam dibine gelince girince görebiliyorlar ama ya bu kadar da olmaz ya.
Anne. Abi gerçekten de zorluk derecesi gerçek zor yani.
Yani zor da zor yani Eren.
Sanki Helium'la karşı oynuyorsun abi.
Ya bu ne abi? Görmedim bile ya. Yemin ederim çok zor abi ya.
Ulaş bak sana ezber etmen için yardım ediyorum. Bak bir şurada olacak.
Hayır Eren, değişiyor yerleri.
Ha. Oradan.
Tek mermi ile seksen dokuz can nedir? Ya tek mermi ile seksen dokuz can olur mu?
Oğlum bence eksi Ulaş bence eski Phantom daha çok can götürüyordu.
E, herhalde abi. Tam ne güzel yaptım da adamı ya. Ya bak işte. Ya ne alaka ya?
Oğlum
Ya Phantom'a Phantom'la karşılık veriyorum. Gelin lan. Gelin hadi. Gel gel gel.
Ulaş Phantom'la her zaman çok oynuyor Crosshair'ı. Ben olsam yapmazdım yani. Bak dürbünle oraya
Yuh abi yuh ya. Yani tek de atmazsın ya. Abi yani yemin ederim o kadar iyi eğimleri var ki. Yani cidden abi sanki e, Helion'lara falan karşı.
sen Hellion.
Yani bunlara baksana ya, çıldıracağım abi. Ya daha demin tam yaptım, kazandım yanlışlıkla ya. Yani arkadaşlar gerçekten kolay değil bu arada. Ya sinirlenmem benim çok normal.
Arkadaşlar siz de sinirlenirsiniz. Yani.
Abi her yere zıplayarak gireceğim artık ya. Burada abi ayak sesleriniz, ayak seslerini duymanız çok önemli abi. Bak.
Hayır ya. Yes, aldım be. Bak bak bak. Bak ucuna bakın. Aldım. Alamadım zannettim ya. Bak. Sıkışı falan her şey aynı. Ama yine dürbün yok. Bak. Hatta size dolduruşunu da bakın. Yaptım ya. Hele şükür abi. Gerçekten hiç kolay değil bu arada. Ya bununla girmek istiyorum işte bununla giremiyorsunuz. Bak gerçek Phantom'un eğimiyle bir kıyaslayalım. Bu Phantom'un eğimi çok daha iyi bak. Ya. Ve arkadaşlar bakın bunun da sadece Phantom yazıyor ama bunda standart Phantom yazıyor üstüne. Şöyle mermilerini bitirip bir yere atacağım abi. Bir de yerde bakın. Yerde bakın. Sizce hangisi daha güzel? Hatta elime de alıyorum. Şöyle abi bakın. Hangisi daha güzel? Yani bana göre bence bu çok daha güzel. Sadece bunun dürbün şeyi biraz sıkıntı. Eskiden aim kasmak gerçekten zordu. Şimdi gelelim daha da kolayına. Şöyle geliyorsunuz F üçten bunu bu sefer orta yapıyorsunuz. Bu arada kolay yapmayın. Çünkü kolay gerçekten işe yaramıyor. Lan. Ya bence gerçek Phantom daha iyi ve buradakiler Spectre kullanıyor. Biz de Spectre kullanın diyeceğim ama çabuk bitsin diye arkadaşlar ben de Phantom kullanacağım. Spectre'e benzeyenlerden biri. Oy oy ya.
Baş bence eski silahlar daha çok can götürüyordu.
Herhalde abi tek vuruşta seksen dokuz can kalıyor. Ve yani bayağı bir kalk... Ay! Hayır!
Bir daha at.
Dur.
Evet, çat kapıyı. Çatsana kapıyı.
Yani artık yeter ya. Çok yanlış bir şey yaptım. Orada yanlışlıkla abi ışınlanmaya basmayacaktım ben. O ışınlanma beni çok kötü bozdu. Ben yine de Odin'i alacağım çünkü o şu Spectre'ın yani saniyede atış hızına bak ya. Başlat dedim mi?
Bu arada arkadaşlar abone olup like atın. İleride daha bir sürü şeylerimiz gelecek. Şunu spike kurduğundan sonra atın. Q basacağım, E'ye bastım yanlışlıkla. Çok yanlış bir şey arkadaşlar. O E zaten abi ışınlanma püf noktası diyebilirim size. Ya abi ben niye elime bıçak alıyorum ya? Bak yine yaptım. Tek yanlışım neydi? Elime bıçak almayacağım ben. Hadi bana ne vuracaksın? Lan nasıl tek atmıyor mu? Bir yemin valla bir şey değil mi? Vandal çok daha güçlü. Oy oy ya. Çünkü Vandal bile kafadan tek atıyor. Şimdi buraları çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Bu.
Buraları çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ondan sonra cımbırlop atlıyorsunuz.
<laughs>
Sonra bu bunu atıyorsunuz. Sonra da cımbırlop diye böyle. Hatta bakın. Veya dur ya. E'nin süresi bitecek şimdi. Hızlı gidiyor ya. Hızlanmış mı abi bu?
Aynen baksana. Nasıl var?
Bakın bunu da aldım. Bak. Bak. Ucuna getir bak. Yani arkadaşlar bakın dükkanda da Spectre. Ben Odin almıştım. Burada da Spectre. Yani Spectre ya. Bakın. Bak bak bak. Spectre. Hatta bir de şu Spectre alalım. Bak. Bak. Ama abi bence bu çok daha iyi. Yani dürbün açısından çok iyi bak. Bir de doldurmasına bakalım şöyle. Hepsi aynı. Bunu arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz eğer inanmıyorsanız falan. Ama yani gerçekten bu bize geçmişten e, bilgi veriyor. Şimdi aim çok kolay artık. Gerçekten yani evet. Aşırı da değil ama artık yani kolay.
Yani hatırlatma yapmışlar.
Ya hatırlatma değil de botları güncellememişler büyük bir ihtimalle.
Kısacası.
Botları güncelleme. Aynısı. Şöyle bir de yerde bakın abi bak. Yerde bak. Bak bak. Yine bu standart Spectre yazıyor. Bunda sadece Spectre.
Nasıl, ne yapıyorsun?
Ya bir de bak. Her şey aynı ama yine bunun şeyi yok. Bence eski Valorant bir şey değil mi? Çok zordu.
Hani.
Yani bayağı dediğim gibi gördüğünüz gibi yani pek benzemiyor ama Spectre'ın ucuna benziyor bak. Dikkatli bakın. Aynen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey abi aynı. El, eline alması falan her şey abi aynı.
Yani gerçekten pek bu arada şeyde olmuyor bunda, bu taraf e, bu şeyde. Yani bence abi bu silahların tek sıkıntısı dürbün olmaması. Yoksa çok daha güçlülermiş ya. Yani gerçekten. Bakın şu üçlüyü yan yana bir koyalım mermilerini bitirip.
Ulaş. E.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı gördüğünüz gibi. Ee, hoşça kalın. Bay bay.